Merhaba arkadaşlar, Kimya Dünyası'na hoş geldiniz. Redoks tepkimelerine devam ediyoruz. Önceki işlediğimiz bölümlerle ilgili hemen iki soru çözüp konuyu pekiştirelim. Arkasından metalik ve ametalik aktiflik konusuna geçiş yapacağız ve redoks ünitesini bitireceğiz. Bu anlattığım konunun PDF'ini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak ve videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da kanalımı tavsiye etmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi ne demiş sorumuzu bize? Aşağıdaki tepkimelerden hangisi redoks tepkimesi değildir demiş. Redoks ne demekti? Aynı tepkime üzerinde hem yükseltgenme hem de indirgenme olayı gerçekleşecek. Şimdi A şıkkını incelediğimizde A şıkkı bir yanma tepkimesi. Şimdi şöyle pratik bir yol söyleyeyim size. Yanma tepkimesi görüyorsunuz, o kesinlikle redoks tepkimesidir. Tüm yanma tepkimelerini redoks tepkimesi olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. İspatlayalım. Bakın karbon burada sıfırdı. Oksijen sıfırdı. Karbon burada artı 4, oksijen eksi 2 değerli kaldı. Karbon yükseltgendi, oksijen indirgendi, bir redoks tepkimesi. B şıkkına bakalım. Yine dikkatli olmamız gereken sorulardan bir tanesi. Bakın şimdi çinko ne değerli kalıyordu? Artı 2 değerli kalıyordu. Kükürt ne değerli kaldı? Eksi 2. Oksijenimizde burada bakıyorum bir peroksit durumu var. O zaman oksijen burada eksi 1 değerli kaldı. Karşı tarafa geçtiğimizde çinko artı 2, oksijen eksi 2, eksi 8, eksi 6. O zaman kükürt buradan artı 6 değerli kalmış oldu. Şimdi yapıyı incelediğimiz zaman bakıyoruz kükürt eksi 2'den artı 6'ya yükseltgenmiş, oksijen eksi 1'den eksi 2'ye indirgenmiş. O zaman bu da bir redoks tepkimesidir. C'yi inceleyelim arkadaşlar. Magnezyum metal zaten alacağı değerlik artı 2, 2A grubunda, oksijen eksi 2. Burada yine oksijenimiz eksi 2, karbonumuz artı 4 değerli kaldı. Karşı tarafa geçtik. Magnezyum artı 2, karbon artı 4, oksijen eksi 2 değerli kalmış oldu. Değişen bir durum olmadığına göre de burada bir redoks tepkimesi yoktur dedik, işaretledik. Yine bir yanma tepkimesi, yanma tepkimeleri redoks tepkimesiydi. Bir de şurayı inceleyelim. Bakın elementel halde girmiş ikisi de 0. Hidrojen burada artı 1. Azot da ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 değerli kaldı. Azot indirgendi, hidrojen yükseltgendi. Bu da bir redoks tepkimesidir dedik. Bu tarz soru karşımıza gelebilir bu sene. Bir denkleştirme sorusu demiş ki tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayılarının toplamını sormuş. Hemen yükseltgen basamaklarını bulalım. 0, eksi 2, artı 1, azot buradan ne oldu? Artı 5 oldu. Çinko burada yine artı 2 değerlikte arkadaşlar. Bakıyorum şimdi şuraya oksijen, nitrat kökü eksi 1 dersek şu şekilde azot buradan ne olmuş oldu? Artı 5 değerli kalmış oldu. Azot burada yine 0, suyu ellemiyorduk. Şimdi yükseltgenme yarı tepkimesini yazalım. Kim yükseltgenmiş? Çinko 0'dan çinko artı 2 olmuş arkadaşlar. O zaman şuraya 2 elektron yazdım. İyon denkliğini sağladım.
Yük denkliğini sağladım. İndirgenme yarı tepkimesine bakıyorum hemen. Ne var? Azot artı 5 var. Karşı tarafta azot bir artı 5 olmuş. Bir de azot 0 olmuş. Aynı olanı almıyoruz. Farklı olanı aldık. N2 0 dedik. İlk önce atom denkliği buraya 2 yazdık. Sonra yük denkliği buraya 10 elektron yazarsak eksi 10 artı 10 burası 0 yaptı. Burası 2 kere 0 0 olmuş oldu. Şimdi alınan verilen elektron sayılarını eşitleyelim hemen. Bu durumda çinkonun başına ne gelecek arkadaşlar? 5 gelmiş olacak. Azot artı 5'in önüne 2 yazacağız. Ama bir taktik vermiştim size. Bakın burada azot bu bileşin içerisinde. Burada iki bileşin içerisinde. Bu yüzden onu en sona bırakabiliriz. Çinko artı 2'nin önüne yine kaç geldi? 5 geldi. Azot N2'nin önüne de 1 gelecek. Şimdi bakıyorum sağ tarafta kaç tane azotum var? 5 kere 2 10 tane azotum burada var. 2 tane de burada var. 12. O zaman bunun önüne de ne yazdık? 12 yazdık. Sol tarafta 12 hidrojenimiz var. O zaman sağ tarafta da 6 tane H2 olursa 12 hidrojeni tamamlamış oluruz. Acaba doğru mu yaptık? Hemen kontrol edelim. 12 kere 3 36. 36 tane oksijenimiz var sol tarafta. Sağ tarafa bakıyorum arkadaşlar. Sağda neyimiz var? 5 kere 2 10. 10 çarpı 3 30 tane şurada neyimiz geldi? Oksijenimiz geldi. 6 tane de buradan geldi. 36. O zaman tepkimeyi doğru denkleştirdik. Ürünlerin katsayılarının toplamını soruyordu. Ürünlerde ne var? 5, 1 ve 6 katsayılar toplamı da kaç yaptı? 12. Cevabımız Bursa. Böylelikle bir önceki konularımızı da tekrar etmiş olduk. Gelelim şimdi aktiflik kısmına arkadaşlar. Biz aktifliği iki kısma ayıracağız. Metalik aktiflik ve ametalik aktiflik. Şimdi bu ikisi arasındaki temel farklılık nedir? Onun üzerinde konuşalım. Metalik aktiflik dediğimiz zaman metaller her zaman elektron vermek isterler. Son katmanındaki elektronları vererek kararlı hale geçirirler. O zaman metalik aktiflik elektron verme isteğidir arkadaşlar. Elektron verme isteğim ne kadar yüksekse o kadar çok metalik aktifliğim vardır. Bu durumda ametal elektron almak isterler. Buna da elektron alma isteği diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bize aktifliğin tanımını yaptıkları zaman atomun bileşik oluşturma ya da iyon haline geçme isteğine biz aktiflik diyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz bir mevzu var. Metallerde özel bir durum var. Şimdi dedik ya metaller elektron vermek ister, ametaller elektron almak ister. Metalik aktiflik, ametalik aktiflik sıralamalarında bizim yarı soy dediğimiz metallerimiz var. Kimdir bu arkadaşlar yarı soy metallerimiz? Hemen onları hatırlayalım. Cumhur haksızca ağlatanların, bir de soy metallerimiz var. Onları da şöyle yazalım. Patlatır avcuna. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Cumhur haksızca ağlatanların patlatır avcuna. Bu arkadaşlar yarı soy, platin ve altında soy metaller. Şimdi hidrojeni düşünün. Hidrojen bir ametal.
Hidrojen ne yapar? Elektron almak, ametaller elektron almak isterler. Ama elektron verme isteği hidrojenin yarı soy metallerden daha yüksektir arkadaşlar. Bu durumda hidrojen büyüktür. Bakır, cıva ve gümüş diyebiliriz. Bir ametalden daha düşük elektron alma istekleri var. Metalik aktiflikleri var. Bu sorularda karşımıza mutlaka çıkar. Yani aynı ortamda yükseltgenme gerçekleşecekse elektron verme isteği, yani metalik aktifliği yüksek olan yükseltgenecek ama bu yarı soy metallerden var ve ortamda hidrojen varsa yarı soy metaller hidrojenin yanında hiçbir şey yapamayacaklar. Hidrojenin yükseltgenecek. Kendileri de indirgenmek zorunda kalacak. Platinle altın zaten en küçük kısım, bunlar hiç yükseltgenmezler. Bu yüzden bunların aktiflikleri çok çok daha azdır dedik. Yine burada hidrojen yükseltgenir dedik. Peki. Şimdi bununla ilgili nasıl bir sorular gelebilir karşımıza, ona bakalım. X, Y, Z metallerinin aktiflik sıralamasını vermiş. Bize metalik aktifliklerin sıralaması nasıl? X büyük, Y büyük, Z. Yani en fazla elektron verme isteğinde bulunan X, sonra Y, sonra Z. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşir veya gerçekleşmez diye sormuş. Şimdi buradaki taktik çok basit arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bir yere gittiniz, yanınızda iki kişisiniz, yanınızdaki arkadaşın çok parası var, sizin hiç paranız yok. Şimdi mekandan çıkarken hesabı kimin ödemesini beklersiniz? Çok parasının olanın, değil mi? Yani yükseltgenme eğiliminin daha yüksek olanın tepkimede yükseltgenmesini bekleriz. Şimdi buraya baktığınız zaman X var, Y var. Aktifliklerine baktığınız zaman X'in aktifliği Y'nin aktifliğinden büyük. Bu durumda X'in yükseltgenip Y'nin indirgenmesi lazım. Bir yükseltgenirken diğeri indirgeniyordu. Baktım X yükseltgenmiş, Y indirgenmiş. O zaman bu tepkime gerçekleşir dedim arkadaşlar. Y ile Z'yi inceliyorum. Y'nin aktifliği Z'nin aktifliğinden daha büyük. O zaman Y'nin yükseltgenip Z'nin indirgenmesi lazım. Burada da öyle olmuş. Doğru oldu. Z ile X var. X Z'den daha aktif. Bu durumda X'in yükseltgenmesi Z'nin de indirgenmesi lazım. Ama burada ne olmuş arkadaşlar? Z yükseltgenip X indirgenmiş. Böyle bir tepkime gerçekleşemez dedik. 1 ve 2. tepkimelerimiz gerçekleşirken 3. tepkimemiz gerçekleşmez dedik. Peki. Şöyle bir örneğimiz olsun arkadaşlar. Diyor ki HCl çözeltisi yukarıda verilen kaplardan hangisinde saklanabilir? Şimdi bakın bu saklanma muhabbeti kabın aşınıp aşınmama muhabbetiyle aynı şey zaten. Şimdi şöyle düşünün. Hangisi daha aktifse o yükseltgenecek. Metaller yükseltgeniyorsa kendilerinden bir parça kopartıyorlar demektir. Bunun sonucunda metal aşınmaya başlar ve bir süre sonra delinir. O zaman içerisindeki çözelti dışarıdaki kaptaki metalden daha aktifse o zaman içerideki çözelti yükseltgenecek, metale bir şey olmayacak. Ama metal içerideki çözeltiden daha aktifse arkadaşlar o zaman metal yükseltgenir, kap delinir. Şimdi inceleyelim. Gümüş var, HCl var. Ne demiştik? Gümüş yarı soy metallerden bir tanesiydi. Gümüşü hidrojenin yükseltgenme eğilimi gümüşün yükseltgenme eğiliminden daha büyüktü. Bundan dolayı içerideki çözelti yükseltgenecek, metal indirgenecek, hiçbir şey olmayacak. Bu yüzden bu kabın içerisinde biz HCl saklayabiliriz arkadaşlar. Buraya gelelim şimdi. İkinci maddeye. Ne var? Bakır koymuşuz. Yine yarı soy metal. Hidrojen büyüktür bakırdan. Hidrojen yükseltgenecek. Bakıra bir şey olmayacak. O zaman burada da yine saklayabilirim ya da kap aşınmaz diyebilirim. 3'e bakalım. Kalsiyumla hidrojen var. Kalsiyum aktif metallerimizden. Kalsiyumun yükseltgenmesi hidrojenin yükseltgenmesinden büyük. Bu durumda hidrojen sürekli olarak yükseltgenecek arkadaşlar. Kalsiyumdan kalsiyum artı 2 haline geçecek. Bu durumda kabımız delinir. Yani çözeltimiz dışarıya doğru akar ya da kap aşınır diyebiliriz. Bundan dolayı 3. kabımızda HCl çözeltisini saklayamayız dedik. Bu da fix soru tiplerinden bir tanesidir. Karşımıza mutlaka çıkar. Peki. Yine bir sorumuz var. Demiş ki şekildeki kaplarda bulunan çözeltilere üzerlerinde belirtilen metaller daldırılıyor. X ve Y metalleri aşınırken. Şimdi X ve Y metallerim aşınıyorsa hemen soruya devam etmeden şuradan yazalım. X ile Y metallerim aşınacak. X kimin içerisinde? Z'nin içerisinde. Demek ki X yükseltgeniyor. Yükseltgeniyorsa yükseltgenmesi X büyüktür Z diyebiliriz. Çünkü burada ortamda kim var? Z var. Buraya gelelim. Y, X vardı. Y yükseltgeniyorsa o zaman X'ten daha aktiftir. O zaman Y büyüktür X dedik. Ne demiş? Z metalinin herhangi bir değişiklik olmuyor. Bu durumda Y metalim Y Z'den daha aktif demektir. Y büyüktür Z şeklinde sıralamış olduk. Şimdi genel sıralama yaparsak Y X'ten büyüktü, Y Z'den büyüktü, X de Z'den büyüktü. O zaman Y büyüktür X'ten, X büyüktür Z'den şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Sıralama yapabiliriz dedik. Bize neyi sormuş? Yükseltgenme eğilimlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışını sormuş. Biz de yükseltgenme yani metalik aktifliklerine göre sıralamıştık. Y, X, Z şeklinde cevabımız Edirne olmuş oldu. Bu da aktiflikle ilgili karşımıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde pillere başlıyoruz. Pil nasıl kurulur? Denklemleri nasıl yazılır? Pille ilgili bilmemiz gerekenler nelerdir? İşlemleri nasıl yapılır? Onları göreceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza mutlaka tavsiye edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.